Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere evde bisküviniz varsa mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Harika bir pasta yapacağız. Bir buçuk su bardağı süt aldım tencereye. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. dört yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı kakao ekledim. üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Malzememiz bu kadar, e, sosundaki. Sadece ısıtıyoruz arkadaşlar. Öyle kaynatmanıza hiç gerek yok. Hafif ısıtmanız yeterlidir. Evet, gördüğünüz şekilde iyice çırptım ve ocağın altını açarak sosu ısıttım. Ve artık soğuması için bir kenarıya alıyorum. iki paket bisküvi kullanacağım. Şöyle hazırladım, çıkardım bisküvileri ve daha sonra parçalıyorum. Minik minik olmayacak şekilde gördüğünüz gibi iri iri bisküvileri parçalıyoruz. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bisküvi bu tarifimize yeterli geliyor. Oldukça da bereketli oluyor. Bütün bisküvileri kırdım. Sosum da ılıdı. Yani bayağı soğuğa yakın. Kesinlikle sıcak sıcak birleştirmeyin. Aksi halde hemen bisküvileriniz erir arkadaşlar. Şöyle bisküvilerin üzerine sosu alıyorum. Ve bir spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ezmeden şöyle iyice karıştırmanızı tavsiye ederim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet, bu şekilde hazırladım. Ben şöyle cam baton kek kalıbı kullandım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hatta kalıpsız bir şekilde streç filme sararak, e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben şöyle baton kek kalıbının içerisinde yapıyorum. Öncelikle streçledim. Daha sonra harcımı alarak şöyle hafif bastırarak sıkılaştırıyorum. Üzerine de düzenledikten sonra her bir köşesini ortada birleştirerek iyice, e, pastamızı kapatıyoruz üzerine. Çünkü dondurucuya koyacağım.
Hemen oluyor zaten. iki üç saat içerisinde e, pastamız hazır olacaktır. üç saatin sonunda benim pastam hazır oldu. Dilerseniz bir günde bekletebilirsiniz. İstediğiniz kadar da buz, e, buzluk bölümünde bekletebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Gerçekten çok kolaylık oluyor. Benmari usulü çikolatalarımı eritiyorum. Şöyle sütlü damla çikolata vardı. E, yüz gram bitter çikolata. İkisini birlikte şöyle karıştırdım. Ve Benmari usulü çikolatayı erittim. Eğer ki baktınız çok aşırı koyu oldu e, çikolatanız, hemen bir yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı süt ekleyerek açabilirsiniz. Evet, buzdolabından çıkarttım. Şöyle hemen on on beş dakika dışarıda beklettim. Ve servise alarak son dokunuşlarını yapacağız. İnanılmaz pratik bir pasta oluyor arkadaşlar. Gerçekten çocuklar da biliyorsunuz bisküviyi çok seviyorlar. Hatta doğum günlerinde bile e, yapabilirsiniz. Gerçekten çok sevecekler. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Üzerine de şöyle bol çikolata sosu gezdiriyorum. İnanın yemelere doyamadılar. Bir günde pastayı bitirdiler. O kadar lezzetli olmuş ki anlatamam sizlere. Mutlaka yapın, deneyin eğer hiç denemediyseniz. Evet, çikolata sosunu ekledim. Ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerine de Antep fıstığı tozu serpiyorum. Üzerine dilediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Dilerseniz boşta bırakabilirsiniz. Ben sunumu çok sevdiğim için illaki sunumsuz kesinlikle yapamıyorum. Şöyle çileklerle de son dokunuşlarını yapıyorum. Zaten yeşili ve kırmızının uyumunu da bayılıyorum. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki hem göze hem mideye hitap ediyor. Şöyle bir dilimleyerek sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Dilimlediğimizde o içinin eşsiz güzelliği tablo gibi, inanın çok güzel oluyor. Tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Of of of.
Hem görüntüsü çok şık hem lezzeti muhteşem. Her zaman yapmak isteyeceğiniz tariflerin, tariflerden bir tanesidir. Kesinlikle tarifime güveniyorum. Birebir uygulamanızı tavsiye ederim. Şöyle bölerek yakından da göstermek istiyorum. Bol çikolata soslu nefis bir mozaik pasta yaptık arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.